Biraz ya. Vallahi adamın keyfine bak. İyi mi?
Ya, İmayı falan oldu ben.
Yalnız şapkamın cevherini görüyorsunuz.
Bir yüzünüzü görelim.
Haber detayda gizlidir. Biz aldık. <laughs>
Ben size çok malzeme verdim.
Pardon. Orada alalım mı? Orada alalım mı?
Ben size bayağı bir malzeme verdim yani.
Evet tamam.
Ha?
Kurt da kuzu da o kurt kuzu muhabbetini atasözü herhalde ilk defa diyor.
Oradan yürüyecek bence.
Ha?
Kurt kuzu muhabbeti iyi.
Bu zamanda kurt da bellidir, kuzu da bellidir.
Öyle.
Yani neyin ne olduğu kimse bilemez ki. Nereden?
Hakikaten 2022'nin cümlesi bence.
Bir buraya
Ha?
Kesinlikle.
bakabilirsiniz. Poz verebilirsiniz, bakabilirsiniz.
Yani ne diyeyim ki? Diyecek bir şey bulamıyorum. Ama en güzel kimsenin namusunun bekçiliğini yapmıyorum kardeşim ben.
Mis.
Bana ne?
Ablacığım çok teşekkürler.
Oh, oh maşallah.
Tahmin ettim şapka takmıştı.
Maşallah, maşallah.
Ceylan Hanım, rica etsem şöyle alsak olur mu acaba sizi?
Leyla Hanım, yolu kapatmayalım isterseniz şöyle kenara doğru.
Benim
Kenan İmirzalı'nın oğlu, çocuğu, aa oğlu dedim, kızdı değil mi?
Oğuz bir adım bir sağına gel. Evet abi.
Evet. Tamam mıyız arkadaşlar?
Akıyor abi.
Evet, merhaba efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Nasılsınız efendim?
Teşekkürler, bizlerdeyiz. Çok şık gördük sizi. Spor şıklığınız var.
Teşekkür Bundan sonra böyle böyle Ceylan'ı göreceksiniz.
Şapka da gene öyle.
Z harfi.
Oğuz biraz geri.
Ay ne kadar megalomanım görüyorsunuz kendimi.
Estağfurullah.
Kendimi şapkalara yazdırdım artık.
Evet, çok şık olmuş gayet.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle. Son şarkı, son klip. Damga vurdu.
Evet. Yansın
Yansın Ankara.
Neler söyleyeceksiniz?
Ankara'yı, yaktık Ankara'yı. Yine böyle imajımız bir ortalığı şey yaptı, şey etti. Ben hemen söyleyeyim, 50'li 60'lı yılları böyle yapmak istedik esasında biz. Ama işte oradaki bir kırmızı rujlar bilmem neler, tabii iş malum oraya doğru gitti. Allah rahmet eylesin. <laughs> Ondan sonra sonraki bölümde de bir Moulin Rouge, yani Paris bir kabare şeyi var. Zaten benim kafamdaki de oydu. Ankara pavyonlarında genelde çok klip çektiler hani o tarzda. Hani biz onun biraz daha moderni çekelim dedik. Böyle bir şey çıktı ortaya.
Güzel de yorumlar yapıldı.
Çok.
Ankaralı vergi Morlalı diye.
Aynen öyle. Bir ara dım dım yer neydi? Saçlarım, ha Victoria Beckham, evet, dım dım yer dediler.
Beckham.
Şimdi yansın Ankara. Benim artık yapıştı bu bana. Eğer ben imaj yapmayıp normal klip çektiğim zaman beğenmiyorlar. Aa çok basit olmuş diyorlar.
Sanatçılar genelde şarkıya para harcıyor ama siz hem şarkının yanı sıra bu imaj konusunda da bayağı harcama yapıyorsunuz zannedersem. Kafa patlatıyorsunuz.
Yani mecburen yapıyorum çünkü şeyden dolayı yani telefonuna bile sen format attığında daha hızlı çalışıyor değil mi? Daha iyi. Hem de yeni şeyler eklenmiş oluyor. Bu da öyle bir şey yani. Eğer Ceylan'a format atmazsak ağırlaştırırız.
Bana da her ay işte ben de her iki ayda bir, 3 ayda bir şarkı çıkarıyorum. Yani telefonla olmasa bile size yetişmeye çalışıyorum yani.
Peki
Ama yani bunu yapmadığım zaman yetişemiyorsun. Bakın yani eskiden bizim albümlerimiz, benim 38-39 tane albümüm vardı. Yani şimdi eskiden bir albüm yaptığımız zaman bir sene insanlar onu arabasına alıp dinlerlerdi. Hepimiz öyle dinliyorduk. Tabii belki siz şimdi yaşınız kaç gençler?
32, 23.
Ha, 25, bu daha bebe. Sen benim kızın yaşlarındasın. Şimdi ben 16 yaşında anne olduğum için benim kız tabii ki arkadaş gibiyiz onunla. Yani eskiden arabalara koyarlardı, bir sene dinlerler. Artık şimdi yeni şarkıların yani dinliyorlar ve çabuk eskiyor. Hemen bir ayda sıkılıyorlar. Hemen yeni şarkı.
Peki siz ağırlaştığınızı düşünüyor musunuz?
Ya ben elimden geldikçe hani hem Türk halk müziği tarafım hem arabesk tarafında elimden geldikçe bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani kendimi yenilemeye çalışıyorum. Beni sevenlere, dinleyenlere bir şeyler katmaya çalışıyorum. Ya benim bu saatten sonra hani artık daha iyi tanınayım yok bilmem ne böyle bir derdim yok. Zaten bizim ismimiz oturmuş. Biz parçalarımızla yarışıyoruz. İmajımızla yarışıyoruz.
İmaj demişken şarkıdan daha fazla vakit harcıyor muyuz imaja? Son dönemler çünkü çok konuşuldu.
Yok yani öyle
Şarkı.
Oğuz biraz gel gel.
çok yani derken tabii ki yani hem şarkı hem ona hepsini aynı değerde. Çünkü firma kendi şirketim olduğu için Ceylan Müzik, inan ki çok uğraşıyorum. Yani grafiğinden tut, video tasarımından tut, fotoğraf tasarımı, klibi, mixi, mastering'i hangisini anlatayım artık kafam onda ne olmuş vaziyette. Ama bu yandan da başka bir sektöre de atladım yani. İnşaat işine de atıldım.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle.
Teşekkür ediyorum.
Orada işler nasıl?
İyi, çok şükür bismillah başladık. Güzel şeyler olacak.
Daha önce bir girişimcilik deneyiminiz olmuş muydu yoksa yıllar sonra ilk defa mı böyle bir sektöre atıldınız?
Yok, hiç olmadı. İlk defa yani sanatçılığımın haricinde ilk defa bir şey yaptım. Yani bir sektöre, bu da bana yakın bir sektör zaten.
Sektöre girdiniz.
Ben ev konusunda, dekorasyon <laughs> konusunda, evle ilgili, toprakla ilgili, yani bununla ilgili zaten çok bilinçli olduğum için o yüzden yani çok yabancı değil. Bir sanatçı arkadaşım, benim kardeşim Emirkan zaten bu işi yapıyordu. Artık güçlerimizi birleştirdik. Şimdi artık beni inşaat sektöründe görebilirsiniz her türlü. Çağırırız. Bugün inşaat yaparken gelirsiniz.
Peki mimarlara kök söktürüyor musunuz?
Yok. Ya yok, daha yok canım, daha neler. Korkutmayın ya, kaçıracaksınız işte.
Karışır mısınız işlerine yani? <laughs> Zor mu buldunuz mimarı yoksa?
<laughs> Yok canım ya, iş yaptığımız insanları kaçırmayın aman yani, gitmesinler.
<laughs>
Yok, her şey iyi, çok güzel olacak. Ama çünkü şu anki yatırımlarımız ve yapımlarımız şu an Bodrum'da. Ama bu başka yerlere de tabii ki işte Bursa, İstanbul, İzmir falan olabilir.
Peki efendim, son dönemde de çok fazla sahne polemiği var.
Evet.
Özellikle Aleyna Tilki ve Demet Akalın arasında.
Hı.
Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Özellikle kıyafetler açısından birbirlerine çok uyuyor bu iki sanatçı.
Vallahi beni hiç ilgilendirmiyor. Esasında ben bu konulara hiç girmek istemiyorum. Her koyun kendi bacağından asılır diye bir laf var. Ben kendi çocuklarımdan ve kendimden sorumluyum. Şimdi ben burada bir laf söylerim. O söylediğim laf bilemem. Genç kızken belki ben <laughs> mutlaka bikininin falan bir fotoğrafım vardı. Şimdi bir şey konuşurum, pat diye önüme gelir. O yüzden beni hiçbir şey ilgilendirmiyor. Ben kimsenin namusunu bekçiliğini de yapmıyorum. Kimsenin ne yaptığı beni de açıkçası ilgilendirmiyor. Bu.
Son olarak böyle estetik konusunda bakış açınız nedir efendim?
Bir şey daha soracaktınız. Kurt kuzuyla ilgili bir şey diyecektiniz herhalde.
Kurt
Güzel bir atasözü söylemiştiniz sohbet ederken.
Efendim?
Güzel bir atasözünden bahsetmiştiniz.
bu durumla alakalı.
Ya şimdiki zamanda evet, yani hani dost var mı, arkadaş var mı, yok bilmem ne var mı? Esasında bunu sanat camiasına yormamak lazım. Bir kere bunu ayırt edelim. Çünkü sabah programlarında, akşam programlarına kadar arka sokaklarda neler oluyor izliyorum. İnanamıyorum yani, dilimi yutuyorum. Hiçbir sanatçı herhalde böyle şeyler yapmamıştır mesela. Hiçbir sanatçı kayınpederinden herhalde çocuk peydahlamamıştır diye düşünüyorum. Öyle bakıyoruz ya, çünkü biz sanatçılara o kadar çok şey yapıyorlar ki her şeyin suçlusu, her şeyin sorumlusu bizmişiz gibi hep bizi suçluyorlar. Böyle bir şey yok. Kişi kendinden sorumlu. Tabii ki bizim içimizde de ayıklanması gereken insanlar var. Ona da yok demiyorum ama arka sokaklarda neler oluyor onu da biliyoruz. O şunu şöyle hemen toparlayıp, yani zaman ahir zaman, kurt belli değil, kuzu belli değil.
Peki son olarak sanatçıların böyle örnek olmak gibi bir misyonları sizce var mı?
Öpüyorum sizi.
Zaman zaman hani izlemesinler diyorlar.
Beni hiç ilgilendirmiyor. Kim örnek olur olmaz. Ben oralara hiç takılmıyorum. Ben işime bakıyorum. Sizi seviyorum.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok sağ olun. Bence
Ben şöyle mi yapayım?
diğerinden
Ha?
daha.
Ne oldu ya? Oraya. Ha? Böyle. Bir kara göz diye. Arkadaşlar size şaka söylemiyorum, ciddi söylüyorum. Siz hiçbir sanatçının baba kayınpederinden çocuğu olduğunu duydunuz mu ya?
Bir poz alıyoruz.
Ya öyle şeyler.
Daha duymadık. Ama
Ya hayır yani hayır.
Dediğiniz gibi siz şeyden Müge Anlı programlarına konuk olan konulardan bahsediyorsunuz.
Yani sanki hayır. Hayır sanki sanki bütün namussuzluklar bizim camiamızda oluyormuş gibi görünüyor.
Evet.
Ben ona hayret ediyorum yani.
Türk hakaret ama bakıldığında ne skandallar oluyor bakıldığında arka tarafta.
Neden yani? Neden biz? Abi Tayfun abi diyor ya. <laughs> Tayfun abi hedef biz miyiz yani? <laughs> Anladın mı?
Doğru söylüyorsun abla.
Ne oluyor ya?
Öyle öyle şeyler oluyor ki yani insan çevresinde olanları bitenlere şükrediyor yani.
Evet.
İğrenç iğrenç şeyler.
Yani biz neden kardeşim yani hep sorumlu biz miyiz ya?
Tabii. <clears throat> Abla öyle, ne yazık ki öyle.
Öpüyorum sizi. Hadi.
Ablacığım sağ